Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Güzel bir video. Uzun zamandır beklediğimiz hayallerimizin gerçekten bugün gerçekleşmeye başladığı, emeklerimizin karşılığını almaya başladığımız bir gün. Birazdan sizlerle bunu böyle tek tek o güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, bizim buraya gelmemizle birlikte süreci yönetmemiz ve bu süreçteki meşakkatli yolda o karlı günlerde, çamurlu günlerde yumurtasını ziyan etmeden alın teriyle topladığımız ve yumurtaların günlük 180 derece çevirmekle 10 santigrat dereceli bir odada tutmamız ve artık Çorum kazımızın tüylerini artık yuvaya dökmesiyle birlikte artık dedim ki bu kazı çok zorlamaya gerek yok, yatıralım. İlk iki kazımızı yatırdık ve bugün yine iki tane yatan kazımın erkekler rahatsız etmesin diye tellerini çekmeye çalışırken arkamdan gelen cik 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 sesleri beni gerçekten çok heyecanlandırdı ve kafamı birdenbire bir çevirdim arkadaşlar. Bir küp dolusu altın. Çil çil Çorum kazı yavruları anne filesiz bir şekilde hepsini çıkartmış. Videonun ilerleme noktasında zaten bunları sizlerle paylaşacağım. Dün zaten dev Çorum kazı veya herhangi bir kaz veya tavuk civcivi arkadaşlar dev ana kucağının sistemini dün sizlere paylaşmıştım. Lütfen merak edenler paylaşmış olduğum videoyu izlesinler. Bugün itibariyle videomuz yayında. Bu şu andaki gündüz halimiz. Dün gece sizlerle paylaşmış olduğum videoda, bugün de arkadaşlar gündüz sizlerleyiz. Görmüş olduğunuz gibi kazlarımız yığılma yapmadan daha yaygın bir şekilde toplanıyorlar. Ve bizim küçük civcivlerimiz de ortamın sıcak olmasıyla ne kadar günlük yavrularda olsalar eşlenerek arkadaşlar yaptığımız işin ne kadar doğru olduğunu bize gösteriyor. Hep söylüyorum, bir şey yaptığınızda o şeyin kusursuz olacağını hiçbir zaman düşünmeyin. Hayvan kaybı olur, farklı şeyler yaşarsınız, afet olur, o olur, bu olur. Ama arkadaşlar elinizdeki imkanlar doğrultusunda Çaresiz bir şekilde ben yapamıyorum değil de neyi, nasıl, duruma, pozisyona, lokasyona, ekonomik duruma göre yapabilirim diye düşünmek lazım. Ve bundan da en önemlisi, bakın ben size yıllardır yapmış olduğum, en azından sizlerle fikirlerimi paylaşıyorum. Ama bir de arkadaşlar ben paylaşıyorum ya, bir de fikir almayı, o alçak gönüllülüğü bilmek lazım. Fikir de alarak, burada Hasan abiden fikir aldık. Mesela yazan arkadaşlarımız var. Abi işte çadırın içerisinde ampulleri değiştirebilirsin, daha ısıtıcı ampuller alabilirsin diyenler var. Söylediğiniz her şeyi arkadaşlar, olumluları ve olumsuz olan her şeyi de dikkate alarak ben okuyorum. Onu bilmenizi isterim. Ve ben sizlerle bir şey paylaşırken aslında sizin oraya yazdıklarınız da hem benim hem de benim gibi birçok kişiye yol gösterici oluyor. Onun için arkadaşlar böyle devam edelim. Hepiniz sağ olun, var olun. Şimdi bu sıcacık ortamdan çıkacağız. Dışarısı yağmurlu ve buz. Ben sizlerle zor da olsa Çorum kazlarımın geleneksel yöntemlerle gurk yatırarak, makineden değil, gurk yatırarak arkadaşlar çıkartmamı ve o yavruların ne kadar durumlarının nasıl olduğunu da hep birlikte görelim. Ve doğru buradan arkadaşlar oraya gidiyoruz. Ama arkadaşlar sobaya da bir odun attım. Kocaman. Güp güp de yanıyor. Etrafı da hep diyorum ya, vallahi da billahi da çok tatlı bir sıcak var. İftardan sonra alacağız kahvemizi. Burada keyfimizi yapacağız. Haydi şimdi doğru bizim Çorum kazının ilk yatırdığımız, geleneksel yöntemlerle yatırdığımız Çorum kazımızın çıkımlarını hep birlikte görelim dostlar. Bu arada maşallah değil. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi buraya gelmemizle birlikte bir mücadele edelim ya, başladık. İlk başta ne olursa olsun arkadaşlar, yapacağımız ve kaybetmeyeceğimiz tek şey iyi niyet, temiz kalp, samimiyet, güven. Bunları arkadaşlar biz burada iyi niyetimizi, kalbimizi ortaya koyarak böyle kazlarımızı yatırdık. Şimdi ne kadar doğru bir hareket yaptığımızı, ya bakın herkesin doğruları farklıdır. Herkesin kendine ait doğruları da vardır. Ama unutmayın, Lütfen kendi doğrularınızı herkesle paylaşın. Ve bu paylaşımlar bana veya çevremizdeki bazı insanlara yol gösterici olabilir. Ve biz bu dünyada öbür dünya için hazırlık yapıyorsak bu hazırlıkta bunlar sevap olarak kıyıya koyacağınız çok kıymetli davranışlardır diyelim. Ve şimdi bunu böyle yaptım. Bugün geldim buraya. Peşine akabinde bura arkadaşlar. Kapatayım dedim ve cik cik sesleri arkadan geldi. Bu da deli yüreğin dişisi. Niye kapattım burayı? Öbürlerini kapatmıştım. Bu biraz daha beklesin, tam yatıyor mu yatmıyor mu dedim. Bir baktım ki arkadaşlar tam yattı, deli yürek. Bunun üstüne çıkmış, çiftleşmeye çalışıyor. Orada ne olur? 7-8 kilo bu. 10 kilo de deli yürek. 18 kilo, 20 kilo. Vallahi yumurta gördüm buradan arkadaşlar. Yemin ederim vallahi. Aha bakın. Bakın. Bakın şimdi bakın. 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 Odaklıyorum. Aha. Aha yine orada işte arkadaşlar. Dışarıya yumurtlamış. Şeyin saçın altına. Neyse güzel. Yani gözümüzden kaçmaz arkadaşlar hiçbir şey. Baktım 20 kilo arkadaşlar yumurtaların üzerine çökerse ne olur? Yumurtalar birbirine basınç yapacağından kırılır. İşte bunun önüne geçmek adına bu teli yapıyoruz. Yoksa keyfimizden değil. Akabinde buralar boş. İlla ki yani bu ara yumurta zayıf. Ama yatan da arkadaşlar 8 tane kazım var. Bir tane de öbür tarafta yatacak yatmayacak diye altından yumurtaları almıştım. Onları da makineye koydum. Bir de orası var. Ama daha yani yumurta artışını bekliyorum. Ya Havza'da olsaydım İç Anadolu bölgesinde karasal iklim, orada kesin garanti verirdim ama burada da bazı şeyleri yeni tecrübe ediyorum. Şimdi kaz çıkarttı. Çıkartmış olan kazın altından yavruları alacağız arkadaşlar. Kimse üzülmesin. Çünkü yeniden bir yumurta almam lazım Çorum kazından. Çok hem ciddi talep var hem de benim ihtiyacım var. Ondan dolayı burada arkadaşlar bu kazımızı da yatırdık. Bunun da önünü kapattım ve bu gördüğünüz kazımız tabii ki şöyle yanaştıracağım. Açtım kapıyı. Evet, maşallah kızım. Ya ben demin bir baktım. Ya yemin ederim yani sayıyı alamadım. Bayağı bir çıkartmış maşallah. Bayağı bir çıkartmış ve çok saldırgan arkadaşlar. Ya iddia ediyorum buraya bir hayvan gelsin. Tilki gelsin, çakal gelsin. Bunun altından deli yürekte buradaysa kaz alma ihtimali yok. Burada büyük savaş çıkar ama o yavrularını vermez. Yani bunu ben yaşadım. Yani şöyle uzatsam dahi hemen bakın, hemen şu yavruları size göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir yavru, tamam kızım. Gördüğünüz gibi 6.
Altı full yavru dolu. Deli yürek de geldi. Kafayı sokacak buradan, bizi ısıracak. Bu saldırı pozisyonu arkadaşlar. Bakın, bakın. Dediğim gibi ben bunun altından yavruları alacağım. Evimde şöyle bir 3-5 gün bakıp sonra o büyük dev ana kucağımızın demin görmüş olduğumuz yerin içerisinde büyüteceğiz. Bu kazımızdan Allah'a şükürler olsun. Yaptığımız her hamlenin ne kadar doğru olduğunu buradan arkadaşlar yani bir nevi ispatlıyoruz da sağlamasını alıyoruz. Dedim ya işte yumurtaların doğru koşullarda, doğru derecede saklanması, günlük bu yumurtaların çevrilmesi, yani bazı hatalar yapılıyor yumurta temiz olsun diye arkadaşlar yumurtalar yıkanıyor falan, bunlar çok büyük yanlışlar. Doğayı örnek alın kendinize. Doğayla birlikte hareket ederseniz hataya hiçbir şekilde düşmezsiniz. Ondan dolayı biz onları yaptık. Sonra kazımızın şu gördüğünüz aman tamam beyaz tüyleri falan baktık artık yumurtlamayacağım diyor. Yani yatıyor artık. Bazen şey var. Ya yumurtanın hepsini alayım. Sürekli yumurtlasın. Olmaz. Bakın hayvana bir yavru çıkarttıracaksınız. İkinci defa bunu işi hobi yapıyorsan o çıkarttığın yavruyu anneyle sal. Hiçbir şey olmaz ama eğer bir daha alacaksanız, yumurta yaptıracağım diyorsanız yavruyu alttan alacaksın. Diyecek ki ben yavru çıkarttım, yavrularımı kaybettim, yeniden üremem lazım diyebilmeli kaz. Ondan dolayı sizin mutlaka kazın altından yavru çıkartmanız gerekiyor. Hele böyle kazların altından. Tamam kızım, tamam. Burası böyle full altı dolu. Arkadaşlar full. Deli yüreğimizde bekçi olarak bakın o beyaz kazın yanındaydı deli yürek. Yavruların sesini duyunca hep söylerim. Anne kaz yavrusunu çıkartır, erkek yavruya bakar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bak bak o da soğutmaya geçti. O da soğutmaya geçti yumurtaları. Bakın nasıl soğutuyor. Burada da çıkım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Anne. Bunun altına tam bakmadım. Yalan yok. Ne çıktı ne çıkmadı onu bilmiyorum ama diğerinde çok güzel. Yani yanılmıyorsam 10 tane yavru vardır. Çıkmıştır. Full. Ay kafaya bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Tepeli çıktı. Ay maşallah. Şu güzelliğe bakın ya Rabbim.
Arkadaşlar alan geniş. Çok rahatlar. Tabii ki kaz yavrularınızın çıktığında bakın tekerleğin yüksek olması da çok önemli. Eğer tekerin o yüksek kısmı olmasa yavru otlanmak için çıkar dışarıya. Şu aralara düşer, oraya düşer. Orada kalır gelemez, bu sefer hipotermiden, soğuktan ölür. Ama annesinin yanında bakın gördüğünüz gibi. Şimdi merak da ediyorum bunun altında kaç yavru var. Kaç tane çıktı bilmiyorum. Bu da soğutma işlemini yaptı şimdi. İlk iki kazımızdan çıktı. Şöyle bir sana bir bakalım mı? Tamam. Maşallah maşallah. Orada da yine altta çıkmayan bir tane yumurta gördüm. İnşallah o da çıkar. Bunlar da arkadaşlar. Buradalar. Çok güzeller. Daha yeni arkadaşlar. Sabah. Daha yeni doğmuşlar. Yani 3-5 saatlik yavrular. Anneyle altında hala 1-2 yumurta gördüm. İnşallah onları da kontrol edeceğim. Bir tane daha çıkıyor oradan, çık, annenin altında kalmış. Çık. Anne. Heh. Hareket ettirdim ki. Orada da var. Güzel. Şu anda 5'i gördüm. Bir de köşede var. Bir tane görüyorum. Kuyruğunu gördüm. Maşallah maşallah. Tamam kızım, bir şey yok. Burada da 5'i bulduk. Yani şu an 15 yavrumuz garanti gibi. İnşallah. Bakayım 1, 1, 2, 3, 4 altına girdi. Evet. Evet arkadaşlar, her şey yolunda. Dediğim gibi Deli yürek gel bir seni seveyim gel. Gel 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 bir gel gel. Oh bebeğim. Oh deli yürek. Oh deli yürek. Deli yürek. Deli yürek. Beyler bir de böyle adam ya bak. Bazıları böyle çekiyor kazı. Bakın. Bakın döv döv döv. Arkadaşlar bu kazlar zaten iri. Bakın. Bir de videoyu sonlandırmadan önce bir püf noktası söyleyeyim. Aman aman kanmayın. Şimdi alttan çektiğin zaman yani kanaryayı bile çeksen akbaba gibi çıkar arkadaşlar. Kanaryayı bile çeksen. Şimdi Çorum kazı dediğimizde Çorum kazı kütle olarak evet iyi basar. Erkekler güzel bir Çorum kazı 10-12 kiloyu bulur. Dişiler 8-9'u bulur. Ama Çorum kazı bakarsınız ya bazı kazlar ördek gibidir. Elinize bir alırsınız arkadaşlar, kütük gibi ağırdır. O ördek gibi gördüğünüz Çorum kazı dişisi 8-9 kilo gelir.
Aynı farklı bir kazı alırsınız. Kocaman gibidir. Böyle tüyler müyler böyle dev gibi dersin. Bir alırsın 6 kiloyu zor görür. Her şey irilikle kıyaslanmaz, unutmayın. Etin sıkılığı ve ne kadar et yaptığıdır. Demin çekmiş olduğum işte videonun alt tarafından şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız insanların algılarını farklı noktalara çekiyorlar. Ya Çorum kazı, örnek veriyorum, kuzu kadar olur. Evet, büyük olur, bir şey demiyorum. Ama arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız kamerayı yere yerleştiriyor. Alttan bir fotoğraf çekiyor. Diyorsun ki bu dana mı kaz mı? Aa, ben de işte deli yüreği alttan çektiğim zaman tosun gibi duruyor. Onun için buna kanmayın. Çorum kazını aldığınızda elinize böyle kütük gibidir dostlar. Kütük kütük. Onun için bu arada kazları da göstereyim dedim. Burada aşağıda yayılıyorlar arkadaşlar diğerleri. Yani Çorum kazının iriliğinden ziyade Diyarbakır karpuzu gibi içi böyle sıkıdır, doludur. Aman aman, aman aman bu yanılgıya düşmeyin. Bazen mesela bana telefonlar, çok fazla telefon geliyor. Herkesi cevaplayamıyorum ama boş zamanım olursam, müsaitsem şunu söylüyorum. Hocam diyor, Çorum kazı diye bana yolladı, aldım. Tanesine de 7500 lira para verdim. Yani yarka boyutunda bir Çorum kazı. Ama diyor aldığım gibi o kadar iri değilmiş diyor. Yani adamda öyle bir şey oluşturuyorlar ki algı, Çorum kazı yani dev kangal köpeği gibi olur gibi. Öyle bir dünya yok. Çorum kazını eline aldığında 8-9 kilo diyorum ya arkadaşlar. Bu şekilde olmalı. Yani evet iridir. Diğer kazlara göre farklı bir duruşu vardır. Karakteristik özelliği zaten tartışılmaz. Ama arkadaşlar alttan çekerseniz, yerden çekti. Ben hep böyle çekerim arkadaşlar. Bu. Şimdi şu tavuğu bile yani kaçar da şöyle çeksem al, kocaman dev gibi bir tavuk gibi çıkacak yani. Alakası yok. Şu yumurtamızı da orada ne olmuş bir bakalım da ona göre nerede yumurta? Bayağı ileride. Şuradan bir alanı açabilirsek arkadaşlar yumurtayı da şuraya açarım gibi geliyor. Aha, burada. Buraya da gelmiş yumurtlamış işte. Haydi bakalım gel. Seni kurtardık. Tamam. Yumurtamızı da aldık.
Her şey yolunda dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın, bilgilerinizi paylaşın, fikirlerinizi paylaşın. Biz fikirlerimizi, bilgilerimizi paylaştıkça hep birlikte güçleniriz. Bencillik yapmasın kimse. Herkes herkese ekmek kapısı açsın. Türkiye sadece bir kişi için değil, 1000 kişi için değil, 85 milyon kişi için var. Biz birlik olduğumuz sürece, bilgilerimizi paylaştığımız sürece, birbirimize destek olduğumuz sürece, kardeş kaldığımız sürece Türkiye Cumhuriyeti ilelebet arkadaşlar hiçbir şekilde en ufak bir ziyan gelmeden bizim bundan sonraki onlarca yüzlerce neslimize kalacaktır ve kalmaya devam edecektir. Ama husumetten, kinden, öfkeden, nefretten kaçarak kardeş duygular içerisinde bilgilerimizi komşumuzla, arkadaşımızla güzel bir şekilde sansürsüz, iyi niyetli paylaşımlarla 85 milyonun büyümesi için hareket eden her beyin bu ülkeye en büyük sevabı işler. Ve ben de böyle güzel manevi duygularla, bu kadar güzel böyle vermiş olduğum alın teriyle çıkan emeğin sonucunu küçük gibi gözükse ama benim için dünyalar kadar olan büyük bu nimet için Allah'ıma binlerce defa şükrediyorum. Hepiniz selametle kalın. Dediğim gibi bizi paylaşmaya, bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Bu işlerde gönlü olanlar da yavaş yavaş arkadaşlar, Türkiye toprakları içerisinde her vatandaşımız kapısının önündeki bir karış toprağı bile nasıl değerlendirebilirimi düşünerek hareket etmeli ve ona göre yaşamalı. Hepiniz selametle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yeni videolarla görüşmek üzere.